Herkese merhaba, ben Zahide. Mersin Üniversitesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri ikinci sınıf öğrencisiyim. Hayatta bazı önceliklerimiz olmalı. Mesela ilk önce kendimizi tanımalıyız. Sonrasında ne istiyoruz, hangi konumda olmak istiyoruz onlara karar vermeliyiz. Ben Sosyal Ben Vakfı'nda olmak istedim ve Sosyal Ben ailesinin bir üyesi olarak kendime daha çok güvenip başarmaya olan inancım arttı.
Merhabalar, Profesör Doktor Hüseyin Mualla YÜCEOL, Mersin Üniversitesi'nde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Ee, Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkiler bölümünde derslere katılıyorum. Zahide Koca benim öğrencilerimden bir tanesi. Son iki yıldır kendisini tanıyorum. Son derece başarılı bir öğrenci kendisi ve aynı zamanda takım ruhuna sahip, liderlik yapabilecek özelliğe sahip bir öğrencimiz. Zaman zaman kendisine görevler verdiğimizde etkinliklerle ilgili, faaliyetlerle ilgili kendisi e, sınıfı organize edebilen e, ve verilen görevleri de layıkıyla yerine getirebilen bir öğrenci. Dolayısıyla e, onun katılacağı e, her etkinlikte, her programda başarılı olacağını düşünüyorum. Eğer söz konusu olan girişimcilikse, Girişimcilik Vakfı'nın ya da buna benzer e, kurumlarımızın yaptığı programlarda, geliştirdiği programlarda e, Zahide'nin başarılı olacağını düşünüyorum. Kendisine e, benim güvenim ve inancım tamdır. E, Bu yolda da kendisine başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Benim gözümde Zahide, pozitif enerji veren, yeniliklere açık, ilgilendiği her alanla yeni bilgiler öğrenmeyi seven, insanların hayatlarına dokunmak için çabalayan, pozitif enerjili, sevecen birisi.
Benim için Zahide, sorumluluk almaktan çekinmeyen, organizasyon becerisi yüksek ve yüksek enerjisi sebebiyle giriştiği her işten başarılı olma olasılığı yüksek bir arkadaşım. Onu destekliyorum.
Ben sadece insanların başarılarından değil, başarısızlıklarından da ders çıkararak hayatıma yön verdim. Benim motivasyonum, hayallerime olan inancım. Girişimcilik Vakfı'nda görüşmek dileğiyle.